Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Ali Tekin Kılınç. Şu anda Bluetooth'lu kulaklıktan e, videoya ses veriyoruz. Efendim uzun süredir e, video çekmiyorum. Bunun sebebi e, BioNTech adlı aşıların beni e, fena halde e, hasta etmesi, lenf kanallarını tıkaması, yağ metabolizmasını, kan florasını e, ve psikolojik olarak e, beni bozmasını e, yaşadım. Antibiyotik tedavisi gördüm. E, şu anda da ilaçları kullanıyorum ve e, şu anda daha iyiyim. Hatta ve hatta yağ metabolizmasını bozdu ve e, kalbe giden bir damarı e, tıkadı. Yani pıhtı atması gibi bir şey diyebiliriz. E, ve lenf kanallarında da e, bozuntu yaptı. Şimdi daha iyiyim. on beş yirmi kilo ödem attık. Ee, İnşallah bundan sonra video çekmeye e, başlayabilirim inşallah. Ee, sizde de böyle e, rahatsızlıklar yaptıysa geçmiş olsun. E, şaka değil. Zor bir süreç. E, yani kendimi neredeyse yarım adam gibi hissediyordum diyebilirim. E, şimdi çok daha iyiyiz.
Abi kolay gelsin.
E, şimdi yürümelere başlıyorum. Yavaş yavaş e, eklem rahatsızlıklarını gideriyorum. Çünkü lenf kanalları vücudun hemen hemen her bölgesine yayılan kanallar. E, buralarda yani bir arıza yaptığından dolayı hücre yapısını değiştirdiği için lenf kanalları adam akıllı çalışamıyordu. Yani e, terlemeyi, terlemenin e, ve vücuttan toksin atımının gerçekleşmesi zaten e, mucize gibi bir şey benim için. E, yapamıyordum yani. Düşün, terlemeyi başaramıyordum yani. Ama olsun, her zorluğun e, üstesinden geliyoruz. Bu da bana bir olgunluk kattı tabii. Böyle bir zorluk. E, hepinize e, sabır gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu kalın efendim.